İyi günler arkadaşlar. Kısa bir video çekelim dedik. Çünkü şu an baktığımda endekste biraz gevşeme var gibi görünse de burada da hisse senetleri değişiyor, el değiştiriyor. Olaya farklı boyuttan baktırıp elinizdeki malların bir kısmını alma için çaba gösteren bir kesim var. Şu an borsada alışların geleceğini tahmin ediyorum. Herhangi bir sıkıntının olmadığını, bankalardaki satışların öyle büyüyeceğini hissetmiyorum. Çünkü dün bayağı kayıp verdi. Bu da Mehmet Şimşek'in konuşmalarından dolayı, konut kredilerindeki açıklamalarından dolayı oldu. O yüzden panik yapmayalım, takipte kalalım. Hisselerimizden Kimmar'da 9,5-10'lara doğru geri gidecektir. Alımlar devam ediyor. Kimmar'da keriz kereme operasyonu var. Bundan sonraki hedefimiz 9,5-10'lardır. Akfen gayrimenkulde ise 4.83 kırılma noktamız oldu. Üzerine atacaktır. Alışlar gelecek. Pozisyonlarınızı bozmayın. Olumlu bir posta bekliyorum. Loga'da da toplamaya devam edin. Bunlar benim şahsi görüşüm. Tavsiye değildir ama takipte kalın. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.